Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün inşallah size Topça Camisi'ni tanıtacağım. Kelime anlamını önce açıklayayım. Toptancılar Çarşısı Camisi sevgili arkadaşlar. Bu vesileyle 1986 yılında yapılan, yine ağaçlıklar içerisinde yemyeşil bir ortamda yapılan bir cami sevgili arkadaşlar. Her ne kadar ağaç bizi kesse de biraz sonra yakinen göreceğiz. Tek minareli, tek şecereli, üstünde görüldüğü gibi minarenin üzerinde alemi, peteği, sevgili arkadaşlar şeceresi, hepsi mümkün. Gayet güzel, temiz bir cami. Yeşillikler içerisinde bir cami dediğimiz gibi. Küçük bir kubbesi var sevgili arkadaşlar. Dar ve uzun bir cami bu cami. Dolayısıyla buradaki genellikle esnafın ihtiyacını rahatlıkla karşılayabilecek kapasiteye sahip bir cami. Cami işini yakinen biraz daha şöyle kenardan biraz tanımaya çalışalım. Sonra içine gireceğiz. Göreceğiz içini. Şu anda caminin bahçesini görüyorsunuz. Yemyeşil. Evet, 1986 yılında yapılan Topça Cami dışı arkadaşlar açık, yani kahverengi de diyebiliriz. Yavru ağzıya çalan kolonları var. Dolayısıyla yeşil kubbeden müteşekkil bir renk atılmış. Görüldüğü gibi cami böyle. Hemen dış bahçesini biraz daha yakından görelim. Bakın burada çok güzel bir abdest alma şadırvanı var. Arkadaşlar bu minare ile ilgili teknik bilgileri bir daha size vereyim. En üstünde görüldüğü gibi parmağımla gösteriyorum. Şurada alem var. Hemen altındaki yeşil olan yer neydi? Küllahtı. Hemen onun altındaki beyaz yer neydi? Petekti. Onun altındaki yuvarlak Şecereydi sevgili arkadaşlar. Şimdi şecereden aşağı doğru uzanan uzun yere ne diyorduk? Gövde diyorduk. Hemen gövdenin altında bakın şurada bir siyahlık var. Buraya da ne diyoruz? Pabuç diyoruz. Hemen pabuçun altındaki alana da bilhassa şuraya, buraya da kürsü diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani minareler demek ki önce kürsü, sonra pabuçlar atılıyor, sonra gövdesi yapılıyor, sonra şeceresi çıkılıyor, sonra peteği yapılıyor, sonra küllahı yapılıyor ve alemiyle beraber ne oluyor? İmal ediliyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi içeri bir girelim. İçeri bir girelim.